Künefe gibisin.
Akıllı ol. Gerekirse
Gençler, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şu veletleri bir trolleyelim dedik de. Aman koyayım, benim karakterim ne lan böyle? Bana ne haber yazıp duruyor. Bir dakika, bu trolleyeceğimiz kişiyi buldum. İyi. Amına koyayım, video başlamadan önce inşallah sarı dolar vermez. Video neyse, bu ikinci video. İyi, iyi. Ya o zaman beklersin kardeş. Ben niye böyle karı gibi durdum? Oğlum bunlar ne diyor lan böyle? Oğlum düzgün konuşun lan, annen babandır. Neyse arkadaşlar. Güzel bir yere gidelim. Oyunu fazla oynamadım. Oynayalı çok ay oldu. Bir dakika. Zincir kalsın. Çok baba piromsu bir karakter yapacağım. O değil de beyler, ben ne yakışıklı oldum ha. Oğlum bu ne lan, oyun yüklemedi. Bak saç falan da ekledim. Tam bir yakışıklı oldum. O değil de çok yakışıklıyım lan. Bu yakışıklılık buraya fazla diyorlar lan. Bu iyiymiş ha, bu güzel. Gözükmüyor ama yine de olsun, güzel duruyor. Oğlum bir dakika lan, ne oluyor? Ne yapayım? Çalmayın lan. 2 dakika olacak. Ben bir reset çekeyim. Orada belki güzel baba piro kızlar buluruz. <clears throat> Aha, hayatımın aşkı. Onların dilinden konuşacağım şimdi. Selam. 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 Doğuyosu o Darakuni. Selam dirik kız, bize hiçbir şey demiyor. Bir dakika lan. Ha, tamam. Böyle daha yakışıklı olmadı mı? Prenses bana bir bok yemez. Ben daha yakışıklıyım bundan, değil mi? Aha. Ya bize Türk lazım baba. Baba bize Türk lazım, bir dakika.
Selam. Güzellik. Sen olak diyecektim de. Amına koyayım. Şşt lan. Alo. Sana diyorum. Oğlum kimsin lan? Oğlum chatte bir Red Bull yavaş yavaş hemen girdim konu. Oğlum sus sus. Tanıdı ibni. Şşt. Hayır hayır diyen. <laughs> Ben travestiyim. Oo, bu ne lan? Sen nesin?
Travesti.
Sen olak. Uf. Olak. Bir hayatımın şeyini bulamadım ha. Aga var ya. Bir kız bulamadım ya. Tamam buldum. Bu. Ne oluyor lan? Oğlum kız benden mi kaçıyor lan? Kaçma dur. Dur. Hay. Olmaz. Aha her serverde olan o kızı buldum ha. Sen olak mı? Ne kadar cidden biraz biz yanına kadar rahat bekler. Yalanlar var. Yalanlar. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Nerede? Nerede? Ağla nerede ağla? Ağla. Oğlum ağlayı bulamadık lan. <laughs> Ya bunlar benimle dalga geçiyor bak. Videoyu durdurdum hala bak. Videodayım dedim, sus dedim hala. İlla boss mu koyayım lan? Tamam. Bu ne lan? Aha ikinci. Evet. Sakin. Dur. Anlamamızlıktan geliyorum, bekle. Gülüm, balım, oğlum, amanıma yandım. Ben sana kandım. Balım, canım, amanıma yandım, ben sana kandım. Gülüm, balım, canım. Selam. <laughs> Aga benim hayvanlık ne lan böyle? Oğlum kızı getirsene ibne. Tövbe. Amına koyayım, o kızı almazsan bana hayat zindan. Ne? Ananı. Oğlum. O, E. Aga bir de böyle bir şey yapacağım. Gel. Ya lütfen amına koyayım bir de bu. Hacı bir dakika bekle ananı. Lan bardağı düşürüyor. Abi herkes mahalleye çıksın, yüzünü göstersin.
Arkadaşlar ben şunu tavlayayım. Arkadaşlar şu işi sonunda yaptım ya. Seç bir tane şurada rastgele bir ev. Ananı sikeyim. En kötü evi seçtim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Sen ev kur. Evi sen kur. Allah. Fadime erkek. Ama sen erkeksin.
Sen erkeksin.
Değilim.
Nesin?
Ben travestiyim.
Tamam hemen. Gel. Tamam anlıyorum seni. Tamam gel şimdi. Bekle tuvalete gireyim. Oo gizli. Gizli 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 gizli. Ananı. Lan bu şey çabuk benim yapmam lazım. Beraserimin Lan video başlığı buldum. Lan em bum bum. Videodasın. Nick falan her şey yayıldı. G Gek diye başlık yazacağım. Troll. Evet, az önce evden banlandık.
Mafya olarak mı? O ayrı konunun mevzusu hacı. Ne istiyorsun velet? Güzel başlık bulduk videoya. Ula var ya, beni izleyene helal olsun ha. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı.
Smoke weed every